Korkuteli'nde akşam saatlerinde etkili olan sağanak yağış sonrası ilçeye bağlı Dereköy ve Sülekler mahallesinde sel oluştu. Sel nedeniyle dere taştı, bazı evler zarar gördü, yollar çamurla doldu. Sebze bahçeleri ve ağaçlar dolu nedeniyle zarar görürken, kırk sekiz küçükbaş hayvan telef oldu. Yerleşim yerlerinde zarara yol açan sel sonrasında Korkuteli Belediyesi, Orman İşletme Müdürlüğü ve Büyükşehir Belediyesi ekipleri olay yerine intikal etti. Dereköy Mahalle Muhtarı Taner Yaşa, Allah bu felaketten daha büyüğünü göstermesin. Ani gelişen dolu ve sağanak yağmur sonrası kırk sekiz küçükbaş hayvan telef oldu. Meyve ağaçları ve sebze fidanları zarar gördü. Bazı evler oturulamaz durumda. Devletimizden en kısa zamanda yaralarımızı sarmasını bekliyorum, dedi. Tarım İlçe Müdürlüğü ekipleri Dereköy ve Sülekler Mahallesi'nde meydana gelen sel sonrası hasar tespitine başladı.